Jennifer Lopez son zamanlarda çok fazla eleştiri aldı. Bunun bir takım sebepleri var. Şimdi hayranları bana kızabilir özellikle de başlığı gördükten sonra ama ben burada insanların neden son zamanlarda Jennifer Lopez'i eleştirdiğiyle alakalı bilgileri toplamak istedim. Veya bu eleştirilerin neden geçmişe dayandırıldığını da anlatmak istiyorum biraz. O yüzden gelin hemen başlayalım. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olmayı ve Instagram sayfasına gelmeyi unutmayın. Jennifer Lopez 90'ların başında meşhur oldu. Bir takım etkilerle meşhur oldu açıkçası. Birazdan bahsedeceğim ama daha sonra kendi etkisiyle, kendi emeğiyle bu başarıyı devam ettirdi ve bugüne kadar geldi. Ve kendisi için yani başarısız birisi pek de bir şeye benzemiyor falan diyemezsiniz. Öyle bir şey yok yani. Kendisi oyunculuk yapıyor, şarkıcılık yapıyor, prodüktörlük yapıyor. Birçok şeyin içinde. Yani sadece tek taraflı bakmıyor olaylara. Çok fazla bir girişimciliği var. Özellikle daha fazla para kazandıracak şeylere de böyle bir yatırım yaptığı biliniyor. Yani parasını iyi değerlendirenlerden. Ama Jennifer Lopez'in her zaman böyle sürekli bir kendini kanıtlama çabası var. Benimle bu konuda tartışabilirsiniz. Ben bunu açayım tamam ama Jennifer Lopez sürekli oyunculukta kendisini kanıtlamaya çalışıyor. Şarkıcılıkta kendisini kanıtlamaya çalışıyor. Her şeyi aynı anda yapıyor. Başarılı da oluyor ama hiç kimse çıkıp da diyemez ki işte Jennifer Lopez aslında çok iyi bir oyuncu. Hani şarkıcılığını bilmem ama çok iyi bir oyuncu diyemez. Veya oyunculuğunu bilmem ama çok iyi bir şarkıcı da diyemez. Çünkü ikisi de değil. Bunun Türkçe'de bir karşılığı olmalı. Bir tek aklıma Özcan Deniz geldi. Normal mi bu? Şimdi herkesin bildiği ama belki de genç arkadaşların çok fazla hatırlamadığı, bilmediği bir şeyden bahsedeceğim. Belki hiç duymamışlardır, bilmiyorum. Özellikle hayran değillerse duymamaları muhtemel. Jennifer Lopez nasıl bu kadar hype'landı, nasıl bu kadar üne kavuştu birazcık onu anlatmak lazım. Diğer bütün bu son zamanlarda yaşanan olaylara gelmeden önce. Jennifer Lopez Mariah Carey'e inat olsun diye çıkarılmış bir sanatçı. Bu kadar basit yani. Aslında hiçbir şey basit değil ama Mariah Carey zamanında Tommy Mottola diye bir adamla evliydi. Tommy Mottola Sony Müziğin CEO'suydu. Ve herkes o zaman biliyordu ki, herkes onu konuşuyordu zaten o zamanlarda. Mariah Carey böyle çok daha ünlü olabilmek için, müzik piyasasında çok daha sağlam bir yer edinebilmek için Tommy ile evlendi. Böyle bir şey söyleniyor. Yani her zaman bilinen bir şey. Bu hani iddialara göre falan değil. Açık açık bilinen bir şey. Kendisi ünlü olabilmek için, hatta daha ünlü olabilmek için diyelim, Sony Müziğin CEO'su ile evlendi. Ama bu Tommy Mottola çok sıkıntılı bir insan. Hani böyle bir insanın aklına hep şey gelir ya, böyle müzik endüstrisinde yer edinmek için ne yapmak lazım diye insanın aklına kötü kötü şeyler geliyor ya. İşte tam o kötü şeylerin karşılığı Tommy Mottola. İnsanların kariyerini bitirmek mi dersin, insanlardan bir şey çalmak mı dersin, işte seni ünlü yapacağım diye bir takım aktivitelere sokan birisi mi dersin, aklınıza ne geliyorsa direkt olarak karşılığı Tommy Mottola'dır. Yani O hani insanların kafasında oluşan negatif bir imge var ya, tam onun karşılığı. Mariah Carey bu adamla evlendi. Daha sonra bayağı meşhur oldu. Tommy Mottora'nın etkisini de arkasına alarak epey büyük yerlere geldi. Mariah'nin böyle bir şeye ihtiyacı var mıydı diyebilirsiniz. Hani özellikle de gençken sesi daha kuvvetliyken falan, hani kadın diva ya. Ama işte onun diva olmasında çok büyük bir etki de bu Mottora'dır. Belki yine başarılı olurdu ama belki senelerini alırdı. Mariah Carey çok genç yaşta meşhur oldu bu evlilik yüzünden. Yani bu bilinen bir şey. Evlilikleri kötüye gidince ve Mottora'nın gerçek karakteri kendisini daha fazla belli edince Mariah artık bu evliliği devam ettirmek istemedi ve ayrıldılar. Bütün detaylara girmeyeceğim çünkü ben de bilmiyorum. Benim de araştırmam veya hafızamı tazelemem gereken konular onlar. Pek fazla girmeyi düşünmüyorum. Ama bildiğim ve asla unutmayacağım bir şey: Tommy Mottora'nın Mariah Carey ondan boşandıktan sonra ben seni bu piyasadan sileceğim inadıyla başka sanatçıları desteklemesi. Jennifer Lopez bunlardan bir tanesi ve Jennifer Lopez'in şarkıcılıkta önü bu şekilde açılıyor. Ondan önce hani bir oyunculuk geçmişi vardı. Bu Tommy Mottora'nın hareketinin sonrasında kendisinin parlatılması, övülmesi ve mümkünse Mariah Carey'nin yerine geçmesi beklendi. Yani tabii beklenildiği gibi oldu mu? Olmadı. Mariah Carey'nin kariyeri orada bitmedi. Aksine daha da böyle alevlendi. Daha da güzel bir yere gitti. Ama işte bu hani Mariah Carey ve Jennifer Lopez arasında bir takım sıkıntılar var falan denirse işte sebebi de budur. Hatta Mariah Carey şey der, ben o kim tanımıyorum falan yapar böyle. Yani sebeplerin en büyüğü bu. Kıskanç, kontrolcü, kötü kalpli eski kocasının kendi kariyerini silmek için kullandığı bir kukla idi onun gözünde Jennifer Lopez. O yüzden çok fazla ciddiye almıyordu onu. Bu durum en çok kime yaramadı derseniz Jennifer Lopez'e yaramadı. Tamam, ünlü oldu. Büyük hitler falan yakaladı. En başta böyle sürekli hit yağdırdılar buna. Hatta başkaları onun yerine şarkılar söyledi ki kendisi meşhur olsun. Bunlar da kanıtlı bu arada. Daha sonraki başarıları hep bunun gölgesinde kaldı. Kendisi tüm Grammy'leri toplasa, gidip Oscar alsa, Emmy alsa, işte ne bileyim Tony alsa, hepsini toplasa insanlar yine şey diyecek. Ama işte Mottora'nın şu şu hareketinden dolayı Jennifer Lopez ünlü oldu diye. Jennifer Lopez bunu hiçbir zaman aşamadı derler. Başarısıyla gelmedi şeklinde bir ifadeyle anıldığı için sürekli kendisini kanıtlama çabasında. Bu da söylenen bir dedikodu kısaca. İnsanlar şunu söylüyor. Jennifer Lopez ne kadar başarılı olursa olsun o başarısıyla meşhur olmadı. Onun başarısı biraz şaibeliydi diyorlar. Ve bu hala bakın 2024 olmuş, hala bugün bile etkilerini devam ettiriyor. Bir de bunun üstüne üstü kapatılamaz bir ego koyun. Yazık günah, yazık günah gerçekten. Jennifer Lopez daha sonradan çok başarılı olacak işler yaptı. Dediğim gibi servetine servet kattı. İşte ne bileyim özel hayatıyla çok anıldı. Seveni kadar sevmeyeni de var şimdi. Özellikle de işte kendisiyle aynı dönemlerde meşhur olan veya işte meşhur olmak için parlatılan diyelim bir takım isimler var ya, Gwyneth Paltrow, Cameron Diaz, bunlara çok fazla sallıyordu o zamanlar. Halbuki kendisi de aynı şekilde parlatılmıştı. Yani tamam belki bir Weinstein'le bir otel odasına gitmedi ama Mottora'nın kuklası oldu diyorlar ve o yüzden hani sen kendine bak şeklinde eleştirileri de çok fazla toplamıştı o zamanlar. Bunu da eklemek lazım. Jennifer Lopez sürekli olarak bu İlk başta yaşanan olaya gönderiliyor. Bütün bunların üstüne bir de ben mahallede yaşayan kızım <laughs> falan tarzında hareketlere girince ne yazık ki pek hoş olmuyor. Son zamanlarda çok kötü anılmasının sebebi bu yaptığı bir takım işler var işte ardı ardına çıkardığı bir albüm, bir belgesel, bir turne falan bir şeyler var. Bilmiyorum, ben de tam takip etmedim ama bu özellikle de belgesel hakkında çok fazla şey söylendi. Kendisini doğal haliyle gösteriyormuş gibi bir imaj yaratıp aslında böyle defalarca kez tekrar tekrar çekim aldıkları falan söyleniyor. Yani o sette çalışan insanlar çıkıp Jennifer Lopez'in yaptıklarını anlatıyorlar ve kendisinin işte doğal görünsün diye bir şeyleri böyle tekrar tekrar çektirdiğini anlatıyorlar. Ve özellikle işte bu saçlarını savurarak işte hala bakıyorum da o mahalledeki kızım falan demesi de o yüzden birazcık dalga konusu oldu. Çünkü değil. Jennifer Lopez zaten hiçbir zaman o mahalledeki kız olmadı ki yani. Öyle diyorlar. Bilemeyeceğim. Bir de Jennifer Lopez ilk çıktığı günden beri sürekli kendisini bir diva olarak göstermeye çalışıyor. İşte oraya gitmez, bunu yemez, bunu yapmaz falan gibi çok fazla böyle kaprisi falan var. Ve sevilmeyen bir yanı olduğu için bu tür şeyler daha fazla göze batıyor ve o yüzden de hani insanlar <laughs> ya bu ne yapıyor falan diye son zamanlarda çok daha fazla eleştirmeye başladılar. Her şeyin yanında bir de son zamanlarda çıkan Ben Affleck dedikoduları var. Ben Affleck'le tekrar barıştıktan sonra ve hemen evlendikten sonra yaşanan bir takım mevzular. Düğünden beri bir türlü uyuşmayan bir şey var orada. Öyle söylüyorlar. Yani düğünü yaptıkları yerin böyle bir ırkçı teması olmasından tutun, Ben Affleck'in sürekli surat asmasına, bir yerde falan fotoğrafları çekiliyor. Ben Affleck böyle falan veya işte katıldıkları etkinliklerde sürekli bir kavgalar, sürekli bir mevzu dönüyor ama onlar bunu kabul etmiyor. Ha hayır, her şey mükemmel. Ha biz birbirimizi çok seviyoruz. Görüyoruz hacı. Bir şey var yani. Sevebilirsiniz birbirinizi ama kavga ediyorsunuz. Çok bariz bir biçimde belli bu. Hani yok öyle bir şey. Hayır yok öyle bir şey. Biz çok iyiyiz falan. Bugünlerde de yaşanan yine o. Ayrıldılar haberi çıktıktan hemen sonra böyle birlikte dışarıda tekrar fotoğraflarının görünmesi biraz insanlara garip geldi açıkçası. Ayrı evlerde yaşıyorlar. Başka ev bakıyorlar. Ayrılacaklar, yok terapiye gittiler, yok bilmem ne oldu, yok öyle oldu, böyle oldu derken kabullenemedikleri bir takım sıkıntılar var ve bu da her şeyin üstüne gelince sanki Jennifer Lopez bir şeyleri aşırı derecede zorlayan, hiçbir şey olduğu gibi kabullenemeyen ve kendisini olduğundan çok daha farklı göstermeye çalışan bir canavar gibi gözükmeye başladı. Artık gerçekten olan o yani. Öyle midir değil midir ben bir yorum yapmıyorum ama insanların konuştuğu şey tam olarak bu. Ve eğer internete bakarsanız bu konuda yazılmış bir sürü makale var. Farklı farklı yerlerde bu olayı çok fazla konuşuyorlar. İleride daha beteri olabilir. Bu arada şunu da eklemek isterim videoyu bitirmeden önce. Jennifer Lopez gerçekten albümlerinde şarkı söylemiyor.
Onun yerine başkaları söylüyor ve bu hani böyle 2024'te yaşanan bir olay değil. <laughs> Ne yazık ki 90'lardan beri böyle. Aynen Pharrell Williams'ın kendi şarkılarını yazmadığı gibi. Müzik endüstrisinde çok fazla söylenen yalan var. Herkes bir gizlilik sözleşmesi imzalıyor. Stüdyoya giriyorlar. Kayıt alınıyor, şarkılar satılıyor, bir şeyler oluyor, el değiştiriyor bir mevzular ve daha sonra o şarkılar hit olunca da bu şarkıları yazan insanlar veya o şarkıların kaydında bulunan insanlar o gizlilik sözleşmelerini aşmayacak bir şekilde çevrelerindeki insanlara, olanlara bir şekilde anlatıyorlar. Ve o anlatılanlar kulaktan kulağa yayılıp daha sonra tamamen ortaya çıkıyor. Jennifer Lopez bunu kabul etmiyor tabii ki bu arada. Yani ah işte benim kariyerim boyunca hep böyle bir şey söylediler ama yalan falan dese de pek öyle değil. Her ne kadar kendisi yalanmış gibi aktarmaya çalışsa da öyle olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü oldukça uzun bir zamandır artık böyle bilinen bir gerçek haline geldi bu ve yani istedikleri kadar inkar etsinler. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçekten Jennifer Lopez böyle hakkıyla gelmedi mi bulunduğu yere veya gerçekten başarılı mı değil mi? Sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın.